Nasılsın? Aa, iyi misin?
İyi miyim, kötü müyüm bilmiyorum. İçimde anlam veremediğim kocaman bir boşluk var. Yıllarca annemin hayaliyle doldurduğum bir boşluk. Annem için bulduğum bir sürü bahane. Ama ben yanılmışım. Annemin hiçbir bahanesi yokmuş. Kadın sadece beni istememiş. İçimdeki bu boşluğu nasıl dolduracağım bilmiyorum.
Ben biliyorum. İleride bir gün anne olduğunda, çocuğun olduğu zaman o çocuk senin içindeki bütün boşluğu dolduracak.
Belki de.
Ayrıca böyle hisseden sadece sen değilsin. Ben de bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Sanki yaşadığım yere ait değilmişim gibi hissediyorum.
Ben eminim aileniz sizi çok seviyordur Selim Bey.
Seviyorlar. Seviyorlar, ondan hiç şüphem yok. Ama bazen ben aileme bile yabancılaşıyorum. Sanki başka bir hayatım varmış da bu hayatı zorla yaşamak zorunda kalmışım gibi.
Daha önce bahsetmiştiniz bundan.
Ama senin yanında öyle değil. Senin yanında çok mutluyum. Özgür hissediyorum. Kendim gibi oluyorum.
Ee, şey, bu arada broş hala bende. Ben size versem babanız anneme verebilir mi?
Neden kaçıyorsun? Çık annenin karşısına. Hem broşu kendin ver, hem de kafandaki soruları sor. Dök içini, rahatla.
Yapamam Selim Bey.
Senin daha fazla canını yakamaz. En azından sen kafandaki sorulara cevap bulmuş olursun. Ben babamla konuşacağım. Bir yüz yüze görüşme daha ayarlayacağım size.